Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hemen analizimize başlayalım. Bitcoin ne durumda bakalım. Öncelikle dün videomuzda şu yeşil çizgiyi çizdik değil mi arkadaşlar? Oray kırılmadıkça olumlu değiliz. Yani yükseliş bekleyemeyiz. Günlükte de Ichimoku'nun bulutuna geldik. Bir testimizi yaptık. Bunlardan bahsettik arkadaşlar. Ve akabinde bir düşüş geldi. Yani şu çizgi kırılmadıkça düşen ana trende 37.200'lere düşme riskimiz olduğundan bahsettik. Ve çok sert düştük arkadaşlar. Şu anda da düşen trendin altına gittik. Ve bundan bir saat önce bir yükseliş geldi. Şöyle 5 dakikalığı açayım size. Bakın nereden satış yedi biliyor musunuz? Tam düşen trendten satış yedi. 37.200'lere bir gittik biz. Şurada gördüğünüz gibi saat 9'a doğru gittik. Ve hemen bir satış geldi oradan. Yani şu an teknik olarak 4 saatlik bazda altındayız arkadaşlar. Günlük grafiği açınca da günlükte de altında gün kapattık. Şimdi üstünde tekrar atamaz mı? Tabii ki atabilir arkadaşlar. Ama bizim için yeterli değil bu. Yani biz şunu görebiliriz ancak. Ondan sonra bir yerden sonra bir daha geri çekilme. Şu hareketi görebiliriz. Yani tamamen olumluya dönmemiz için bazı şeylerin olması gerekiyor değil mi? Öncelikle çizgileri kaldıralım. Ichimoku'yu açalım. Bakın Ichimoku bulutun içine gireceğiz öncelikle. Bu önemli. Diğer taraftan da 4 saatlikte göstereyim. Mesela şöyle MA200. Biz orayı kırdık, duyurduk. Yani üzerine atamadıkça düşme riskimiz vardı değil mi? Şimdi dirençtir orası arkadaşlar. Yani biz orayı kırmamız lazım aslında. MA200'ün üstünde 4 saatlik kapanışlar gelmesi lazım. Şimdi bu MA200 günlükte MA33'lere geliyor. Hani matematiğini yaptım, oralara geliyor arkadaşlar. Az sonra günlük grafikten bu MA200'ün görünümünden bahsedeceğiz. Ama öncelikle şunu ifade etmek istiyorum. Logaritmik grafikte düşen trendde geldik değil mi? Örnek vereyim. Bu da lineer grafik. Lineer grafikte biraz daha farklı. Düşen trend daha 31.000 dolar seviyelerinde. Yani lineer grafik mi çalışacak, logaritmik mi çalışacak? Bunu hep beraber tecrübe edeceğiz. <clears throat> Ben kendim logaritmik grafiği kullanıyorum genelde. Yani şu düşen trendi kullanıyorum. Onun da altındayız. Ama hani yeri geliyor lineer grafikte de çalıştığını görüyoruz. Yani demem o ki biz ne olmadıkça yükseliş beklemeyeceğiz. 4 saatlikte MA200. Günlükte de MA33'e geliyor arkadaşlar. Şöyle çizdim ben size, açayım sizin için. Gördüğünüz gibi çok güzel çalışmış değil mi? Bak Bu arada bu bilgiyi ilk defa veriyorum size. Sabah oturdum baktım şöyle. Günlükte MA 200 nerelere gelebilir? MA 33'lere geliyor arkadaşlar. Tam böyle cuk diye oturuyor. Yani bizim şu bölgeyi aşmamız lazım gördüğünüz gibi. Neresi orası? 39.900 üzerinde günlük kapanış gerekiyor. Bu olmadıkça hiçbir şekilde gaza gelmeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu niye gösterdim? Oraya geleceğim. Mesela geçmiş ay piyasasına tekrar gidiyoruz. Bakın tepki yükselişleri geliyor, örnek vereyim. Gördünüz mü? Bakın altında kapattığı vakit düşüş trendi başlıyor. Ne zaman üzerine atıyor yeniden yükselişe geçiyoruz. Bakın şurası önemli detay. Yani şu an üzerine atmadıkça bekleyeceğiz arkadaşlar. Ben alım yapmayacağım, örnek vereyim. Bakın burada kırıyor altına. Sert düşüşler geliyor. Tepkiler falan geliyor ama bu çizgide eğim veriyor arada aşağı doğru. Ve üzerine atamadıkça da düşüş devam ediyor. Gördünüz mü? Şu bölgede bir daha gidiyor. Fake'ını atıyor, düşüyor. Ondan sonra net bir şekilde kırdıktan sonra yükselişe devam ediyor. Tekrar altında kapatıyor. Bir daha düşüyor. Üzerinde kapatıyor, yükseliyor. Altında kapatıyor. Yatay derken bu çizgiyle fiyat arası sıkışma yaşanıyor ve sert bir düşüş geliyor. Neticede buralar önemli değil. Burada volatilite iyice düştüğü için birazcık şaşırtabiliyor. Ama şu bölgelerde mesela önemlidir arkadaşlar. MA 33 günlükte. Yani gördüğünüz gibi eğimi veriyor aşağıya. Günden güne eğim veriyor. Mesela şu an nerede? Şöyle göstereyim. 39.900'de diyelim. Ve Bitcoin birkaç gün oyalandı. Hani şuna benzer hareketler yaptı. Şöyle falan gitti. Değil mi? Bu ortalamada şuna benzer eğim verir o zaman. Şöyle. Yani üzerine atmadıkça bekleyeceğiz. Mevzu bundan ibaret arkadaşlar. Yani şöyle anlatayım. Tamam, oraya giderse güzel bir yükseliş gelebilir. Mesela ne kadarlık bir yükseliş gelebilir? %8 olabilir ama gideceğinin garantisi var mı? Yok. Ve şu anda da trendin altındayız değil mi neticede? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Düşen trendin de altındayız neticede. O yüzden temkinli gideceğiz. İlk adım olarak hani bu trendin üzerinde tekrar kapatmamız lazım ama günlükte kapatmamız lazım. Neticede altında gün kapattık, öyle değil mi arkadaşlar? Yani bugünü 37.400'lerde kapatmamız gerekiyor bizim. Ondan sonra mini diyorum bakın, böyle rally değil. Mini bir tepki yükselişi gelebilir. Dediğim seviye kırılmadıkça da, dediğim ortalama kırılmadıkça da daha da ötesini beklemeyeceğiz arkadaşlar.
Yani yükselen trendler kırıldı, düşüş geldi vesaire. Bunlara bir bir değindik. Düşüşten önce arkadaşlar uyarımızı yaptık. 41.500'lerde uyardık değil mi? Hani ta nerelere gelmişiz. Şimdi sabırlı olacağız, bekleyeceğiz. Bu piyasada sabırlı olanlar kazanıyor. Yani şöyle anlatayım. Ne yaptık? Sabırla bekledik değil mi dip yapılmasını? 36.500'lerden yapıştırdık. Sabırla bekledik düşüşün teyidini. Parça parça sattık vesaire. Yani bu süreç ne kadarlık bir süreçti? Bir bakalım. Mesela şuralarda alım yaptık biz. 22 Ocak. Yani bir ay sabırla bekledik arkadaşlar. Şimdi aynı sabrı bir daha göstereceğiz. Sabırlı olmazsak kazanamayız. Günlük alsat yapacağım diye paranı eritebilirsin. Bakın dün günlük alsat yapanlar bence perişan oldu. Yani dün o manipülatif hareketlerde, yani çocuk oyuncağı gibi değil mi arkadaşlar? 2000 dolar yukarı aşağı bilmem ne falan. Yani bunlar tamamen long short patlatmalık hareketlerdir. Hani algıyı iyi tahmin etmen lazım. Yani bakın bana soruyorlar hocam hiç haber paylaşımı yapmıyorsun, nasıl bu kadar başarılı olabiliyorsun? Bakın arkadaşlar, haberler var ya, bunu etkiler ancak şöyle saatlik grafikleri bakın şuradaki dalgalanmaları yaptırır, örnek verin, manipülatif hareketleri yaptırır. Ama şu haftalık grafiği açarsan bunu haberler etkileyemiyor arkadaşlar. Düne kadar herkes Bitcoin alıyordu, bilmem ne firması Bitcoin alıyordu falan. Haberler buydu. Ne oldu arkadaşlar? Biz grafiğe göre ilerledik. Tabii giydirenler oldu. Yok her şey haber, grafik hikaye falan. Bunu <laughs> uzun zamandır diyorum. Grafiğimiz çalışıyor uzun vadede. Ama haberler, şimdi bir haber çıkar, örnek vereyim. Şöyle saatlik grafiğe gidersin. Saatlikte bir pump gelir, bir şey olur. Ondan sonra geri düşmeye başlar. Tekrardan haftalık grafik rotasında ilerlemeye devam eder. Öyle düşünebilirsiniz. Biz algılardan sıyrılmış vaziyetteyiz. Hedefe odaklandık. Eğer biz haberlere takip etsek haberleri, dün çok büyük hatalar yapabilirdik, öyle değil mi? Tek yapman gereken şöyle günlük grafiği açacaksın. Tamam mı? Az önce verdiğim seviye vardı biliyorsunuz. Şuradaki ortalama. Bunu takip edeceksin arkadaşlar. Hani gün içi neler olmuş, pump dump mı gelmiş falan hiç önemli değil. Önemli olan bu ortalamanın üstünde günlük kapanışın gelmesi. Eğer böyle yaparsan kimse seni algılarını yönetemez. Yani unutmayın arkadaşlar, bu piyasa normal bir piyasa değil. Büyük bir piyasa. Çok büyük paralar dönüyor burada. Şöyle diyeyim, bu piyasanın sahipleri var. Piyasanın sahipleri parayı yöneten sistemdir. Dünyayı yöneten sistemdir.
Bu piyasayı yöneten de aynı sistemdir. Adamlarda medya gücü var, her şey var. İstedikleri manipülasyonu yapabiliyorlar arkadaşlar. Unutmayın. Medya ne için vardır? Manipüle etmek için vardır bana göre. Yani bir tek Bitcoin'de falan değil. Hani genel olarak arkadaşlar dünyada ne yaşanırsa yaşansın genelde bir algı operasyonu var değil mi? Bu piyasada da aynı şey var. Hani ben normal hayatımda, normal haberlerde algılara yenilmiyorsam bu piyasada da yenilmem. Yani grafik size rotayı gösterir, haberler peşinden gelir. Öyle düşünebilirsiniz. Yani mesela görüyorsunuz arkadaş, şu en tepe noktalarda herkes Bitcoin alıyordu değil mi? Bütün dünya Bitcoin alıyordu. Haberler olumluydu vesaire. Şimdi de hep negatif şeyler gelir, örnek vereyim. Ondan sonra da yükseliş başlar misal. Ama daha değil arkadaşlar. İyice dip yapacağız. Göreceksiniz arkadaşlar. Dip yapıldığı vakit öyle negatif haberler gelecek ki öyle böyle değil arkadaşlar. Size artık son anda her şeyinizi sattırmaya çalışacaklar. Zararına en diplerden sattırmaya çalışacaklar. Mesela korku endeksine gelelim. Şöyle yenileyelim sayfayı. Bak şu an 20'lerde değil mi? Geçenlerde 11'lerdeydi. 46'ya gitti, geri 20'ye düştü. Ben burada 1'i gördüm arkadaşlar. 1'i gördüm. Bitcoin 3100 dolarda dip yaptı 1'i gördüğümde. Orada var ya öyle bir korku vardı ki normal değil ya, normal değil arkadaşlar. Bitcoin yok olacak. En iyimser yorum 1000 dolara düşeceğiz mesela. Yani o psikolojiyi düşünebiliyor musunuz? Hani insanlar çok korktu, zararına sattı vesaire. Ama arkadaşlar grafikler çalıştı. Grafikler çalıştı. Neticede şöyle göstereyim arkadaşlar. Bizim uzun vade grafiklerimiz var. Şöyle gösterelim. Bu arada ona da değinmiş olalım. Bayağıdır değinmiyorduk. Yok, uzun vadede ne durumdayız arkadaşlar? Bakın. Şöyle anlatayım. Şu bölgelerden bahsediyorum. Yani Bitcoin sıfırlanacaktı arkadaşlar. Yok olacaktı, tamam mı? Yok olacaktı. Şöyle göstereyim size. Bakın. Düşen trend. Hani şimdi bahsediyorum ya size. Şuradan bahsediyorum mesela. 4 saat yok, günlükten açayım. Mevzuyu iyice anlamanız için anlatıyorum. Biraz sıkıcı gelebilir ama gayet eğiticidir. Mesela düşen trend kırıldı değil mi burada? Biz ne dedik? Retest gelebilir. Geçmişte bunu hep yaptı. Bak şuraları çizdik birlikte. Şu çizgileri birlikte çizdik. Şuradan örnek verdim. Buradan örnek verdim. Değil mi? Mesela şöyle anlatayım size. Şurada bir düşen trend oluştu. Şöyle. En son düşen trend burayı da retest yaptı. Bakın arkadaşlar bir retest daha yaptı. Gayet normal. Buralarda da uyumsuzluklar meydana geldi. Bakın mesela alçalan dipler yapılıyordu burada.
Bitcoin'da RSI'da yükselen dipler yapılıyordu. Pozitif uyumsuzluk vardı. Haberler neydi? Bitcoin sıfırlanacak, yok olacak. Kaçın. Kaçın. Ama grafik ne diyordu? Retest ve pozitif uyumsuzluk, stokastik ala gitti vesaire. Her şey olumluya dönüyordu aslında diplerde. Dip oluşumu gelmeye başladıydı. Yani bunları niye anlattım arkadaşlar? Aynı şeyleri daha bir daha yaşayacağımızı düşünüyorum ben. Ama hemen değil tabi. Aradan uzun zaman geçir. Yani benim kafamdaki senaryo, ben bu sene belki yıl sonuna doğru dip yapılacağını düşünüyorum Bitcoin'da. Ondan sonra seneye yatay bir piyasa, ondan sonraki sene eğim derken 2024-25 boğa sürecine gireriz diye düşünüyorum. Yani bu benim senaryom. Bu niye böyle? Arkadaşlar Bitcoin'in maliyeti var. Değil mi? Madencilik var vesaire. Her 4 sene maliyet 2 katına çıkıyor. Bitcoin'deki rally'yi tetikleyen de bunlar oluyor. 2024'te yarılanmamız var arkadaşlar. Unutmayın, bu madenciler sen ben değiliz. Hani çok büyük babalar var. Büyük paralar bağlamışlar. Milyarlarca dolarlık yatırımlar var arkadaşlar. Yani bu adamlar normal adamlar değil. Normal olmadıklarına göre zarar etme ihtimalleri de yok. O yüzden arkadaşlar hani tamamen buna göre gidiyor piyasa. Ve şu an birebir geçmişte paralel gidiyoruz. Her şey birebir. Bakın her gün videolarımda örnekler veriyorum geçmişten. Şöyle anlatayım. Bundan 1,5 sene önce boğayı tespit ettik arkadaşlar. YouTube videolarımızda bulabilirsiniz. Buradan boğa bekliyoruz. Sepetimizi yaptık vesaire, değil mi? Bunu erken tespit ettik. Zirvelere gelince de tepe yapmış olabileceğimizden bahsettik. Sinyallere değindik. Hemen hemen tepeye geldiğimizde tespit ettik. Ayıya girdiğimizi bile tespit ettik. Yani uzun süredir biz sepet yapmadık biliyorsunuz. Niye? Ayıya girdiğimize ikna ettik çünkü. Şimdi bunları nasıl tespit ettiysek bir gün yeniden boğaya gireceğimizi tespit edeceğiz arkadaşlar. Geçmişte nasıl yaptıysak yine öyle yapacağız ama sabırlı olacağız. Unutmayın, sabırlı olacağız. Neyse, şimdi devam edelim. Trend çizgilerimize baktık. İndikatörlerimize bakalım. Mesela süper trende bakalım. Günlükte yeniden sel verdi arkadaşlar. Yeniden sel verdi. 42.700'lerde sel çizgimiz var mesela. Daha oraları kıracağız. Haftalıktan bakıyoruz. Haftalıkta zaten sel. 4 saatliğe bakıyoruz. 4 saatlikte de sel. 4 saatlikte sel çizgimiz 39.900 seviyelerinde arkadaşlar. Demin bahsettim, ortalama hemen hemen oraya geliyor. Bakın şöyle göstereyim.
Yani tesadüf müdür? Değildir tabii ki. 4 saatliğe gidelim. Bakın şu ortalama 39.900 seviyelerinde. Süper trendin çizgisi de o seviyelerde arkadaşlar. Yani oralar kırılmadıkça yeni bir yükseliş dalgası beklemeyeceğiz. Net olduğunu düşünüyorum. EMA Ribbon'a bakalım. EMA Ribbon'da da gördüğünüz gibi çizgilerin altındayız. Dün tepkiler geldi biliyorsunuz. Tepki yükselişleri geldi. Ribbon'ın üzerine atamadık arkadaşlar. Ribbon'lara yaklaşınca yeniden satış geldi. Günlük grafiğe bakıyoruz. Günlükte de ribbon'ların altında kapattığımızdan bahsettik. Haftalığa gidiyoruz. Haftalıkta da ribbon'ları retest ettiğimizden bahsettik. Değil mi? Bunlar hep önemli sinyallerde ve güzel de çalıştı arkadaşlar. İşte aylık ribbon var şimdi de. Aylık ribbon'ın en alt çizgisi 23.000 dolar seviyelerinde. Yani genelde bu ribbon'lar dip oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geçmişe bakınca ama iğneler atılabiliyor. Mesela şurada aylık kapanış bile yaptı altında bir tane. Gördünüz mü? Yani 23.000 dolar diyor mesela alt ribbon. Yani 20.000 potansiyeli var mı? Var. Bu grafiğe bakınca. Öyle değil mi arkadaşlar? Bakalım daha 2 aylığı var bunun. 2 aylıkta 28.600'lerde üst çizgimiz. Şimdi arkadaşlar 2 aylıkta uyumsuzluklardan bahsettim biliyorsunuz. 2 aylık kapanışa 6 gün var. Dün yanlış söylemişim. 8 ay var diye yanlış söylemişim. 6 gün var arkadaşlar. 2 aylık ve aylık kapanışa. Hani bence çok önemli. Şimdi aylık grafiğe gidince bakın. Yani öyle bir mum var ki şu an hani ters çekiç şeklinde duruyor. Gördünüz mü arkadaşlar? MA21'in üstündeyiz. Bollinger orta bandının üstündeyiz. Bakalım altında kapanış gelecek mi? Yani gelirse sıkıntı arkadaşlar. 2 aylığı takip edeceğiz. İlk etapta şu bölgelerden tepki beklerim. Yani ya MA21 artık 2 aylık kapanış gelsin, bakacağız nerede mesela şöyle bir eğimi var. Hani belki de 29.000 30.000'lerde olacak. Belki de şu Bollinger orta bandına gideceğiz. Bunları tek tek izleyeceğiz arkadaşlar. Takip edeceğiz. Haftalıkta önemli desteğimiz var. MA100 hiç test etmedik orayı arkadaşlar. 33.275. Orayı bugün takip edeceğiz. Olası sert düşüşlerde oraları takip edeceğiz arkadaşlar. Hiç test etmedik biz orayı MA100'ü. Bakın. Şurada kırıyoruz. Boğa başlıyor. Bir daha test etmedik. Gördünüz mü arkadaşlar? Orayı not edin. Önemli destek. 33.000 seviyelerinde, tamam mı? 33.000 seviyelerinde bir tık üzeri de olabilir. Altı da olabilir. İğneler atabilir. Ama o bölge önemli destektir. Haftalık destektir. Altında haftalık kapanışlar bizi diğer ortalamaya götürür yani gördüğünüz gibi. O da 26.000 dolarlarda.
Yani arkadaşlar bunlar gelecek demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Biz teyitlere göre hareket ederiz. Haftalık kapanışa göre şekil alacağız. Yani şimdilik beklentine en azından arkadaşlar 2 aylık grafikte biz bu uyumsuzluğu kapatmamız lazım. RSI'daki alçalan tepe, Bitcoin'daki yükselen tepe, biz bunu kapatmamız gerekiyor. Ve onun bulunduğu seviye şimdilik diyorum iyimser olarak 30 bin dolar seviyelerinde. Ama aylık kapanışı bekleyeceğiz. 6 gün var. Kapanıştan önce mi gider, sonra mı gider bilmiyorum arkadaşlar. Geleceği ben bilemem. Tahminde bulunabilirim sadece. Dediğim gibi her şeye bakmaya gerek yok. Sadece şu çizgiyi takip edeceğiz. Bunun üstüne günlük kapanış gelmedikçe örnek vereyim. Şöyle anlatayım arkadaşlar. Gaza gelmeyeceğiz. Bekleyeceğiz. Dip yapılmasını bekleyeceğiz. İlla bir yerde dip sinyali verir. Öyle değil mi? Yani biraz detaylı anlattım mevzuyu arkadaşlar. Algılardan bahsettim. Grafiklerdeki durumlardan bahsettim. Faydalı olduğunu düşünüyorum. Kimsenin gazına gelmeyin arkadaşlar. Tarafsızca nasıl diyeyim? Tarafsız olun. Hiçbir coin'le bağ kurmayın. Stopsuz işlem açmayın arkadaşlar. Hani ben 5 sene beklerim diyenler var mesela, tamam mı? Size şöyle göstereyim. Mesela XRP'yi açayım, tamam mı? Bak. Pardon, daha uzun vadeli bir şey olsun. Mesela nereden olabilir? Poloniex. Bakın mesela XRP'yi buradan alan adam 5 sene tutarım demiş. Öyle değil mi? Aradan cidden de geçiyor, o kadar yıl geçiyor arkadaşlar. Neredeyse 5 sene olacak. Rally geliyor vesaire ama en son zirveyi geçemiyor. Gördünüz mü? Yani böyle de durumlar olabiliyor. Yani illa yeni rekorlar kıracak diye bir şey yok. Zira mesela burada XRP en dipten en tepeye %2000 yapmış zaten. Yani dehşet bir rally sayılır bu. Sadece rekorunu kıramamış. Yani tepeden alıp 5 sene tutacağım mantığı yanlış bence. Diğerine gelelim mesela Neo'ya bakalım. Şöyle Binance'dan gidelim. Mesela Binance'da bakınca Neo 2018-17 rallisinde 205 dolarmış. En sonki rallide de 150 dolarları görmüş. Yani aradan yıllar geçiyor, rekorunu kıramıyor mesela. Gördünüz mü arkadaşlar? Yani bunlar olabiliyor. Mesela XFG'ye gidelim. Pardon arkadaşlar. Şura olması lazım. Bakın mesela bu üründe gördüğünüz gibi 2017 rallisinde ta neredeymiş? En son rallide buraya kadar gelebilmiş ve gene düşüşe başlamış.
Yani en temizi genelde nakitte beklemek temizdir. Dip yapıldı mı, boğa teyidi geldi mi vesaire, o zaman yatırım yaparsın. Hani hiçbir şeyin garantisi yok. Bazı altcoin'ler tamamen siliniyor piyasadan. Yani tamamen yok oluyor. Tamam, Ethereum neyse, Bitcoin neyse ama BNB neyse, bakın BNB'de Binance'ın coin'u, Binance gitmedikçe sıkıntı yok. Ama bazı coin'ler var. Ne olacağı belli değil, geleceği belli değil. Proje ne olursa olsun. Borsayla bir anlaşmazlık oluyor. Borsa delist ediyor. Ondan sonra arkadaşlar o coin gidiyor. O coin oradan gidince de deli satış geliyor arkadaşlar. İlgisi tamamen azalıyor. Bilinmedik borsalarda kalmaya devam ediyor. Örnek vereyim. Başımızdan geçti bunlar hep. Yani yeni gelen çok insan var. Onları bilgilendirmek için anlatıyorum bunları. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.